Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlardaki istek üzerine sosyal medyada insanlara nasıl bir enerji yayıyorsunuz ya da genel itibariyle bunu tamamen ben sosyal medya olarak sınırlandırmayacağım ama sosyal medya fikri de bence oldukça gayet mantıklı. Vaktimizin çoğunu genel olarak orada geçirdiğimiz için. Ama ben daha genel itibariyle insanlara sizden nasıl bir enerji yayılıyor veya etrafınıza nasıl bir enerji yayıyorsunuz şeklinde, yani bu konsepte bir açılım gerçekleştireceğim. Deste seç halinde bir tanesini seçebilirsiniz ya da başlangıçlarını izleyip daha sizinle örtüştüğünü düşündüğünüz desteği izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi hemen ilk desteğiyle başlayalım. Burada mavi desteğe odaklanacak olanlar için insanlara sizden çevrenize nasıl bir enerji yansıyor? Şimdi çevrenizdeki insanlar sizi aklı başında, dürüst, çalışkan, irade gücü, ne yaptığını bilen, sorumluluklarını alabilen ya da yaptığı hareketin, eylemin ya da yapmadıklarının sorumluluğunu alan bir kişi olarak görüyor. Ama İmparator kartı ile beraber ve her şey yolunda etrafa biraz kontrolcü bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Ama buradaki kontrolcülük çevrenizdeki insanları ya da olayları kontrol etmekten ziyade hani sizin kişilik özelliğiniz olarak çevreye yansıyan imajınızda daha kendine hakim, kendi başına gelen olayları kendi kendine yönetip idare edebilen, o yüzden çok böyle inişli çıkışlı bir ruh halinde olmayan ya da çok ekstrem enerjiler yansıtmayan ya da bir gün daha farklı, diğer gün daha farklı bir enerji yansıtmayan, daha kontrollü bir yansıtılan ya da daha stabil yansıtılan bir enerji var sanki burada. Özellikle de iş, eğitim, kariyer ya da hobiler gibi bir alanını mesela paylaşıyorsanız dışarıya veya sosyal medyaya, bu konularda sizi istikrarlı görüyor olabilirler. Yani gündelik hayat içerisindeki aksaklıklar olduğunda bile siz eğitim ya da kariyer ya da yaptığınız işe aynı şekilde devam ediyor olabilirsiniz. Ya da kendi ruh halleriniz belki daha inişe çıkışlı olduğu zamanlarda gene aynı şekilde sizi bu insanlar stabil olarak yaptıkları, yani yaptığınız şeyi devam ettiren bir kişi olarak görüyorlar. Hatta bu anlamda çalışkan gözüküyor olabilirsiniz, dürüst gözüküyor olabilirsiniz. Hani biraz böyle kadın olun ya da erkek olun fark etmez, sözünün eri, aldığı sorumluluğu yerine getiren, Ya da başladığı bir işi bitirebilecek ya da başladığı bir işi sürdüren, yani sizi biraz daha stabil ve eylemlerini sürdüren, devam ettiren ve dışarıya karşı da hani bugün çok eğleniyorum, yarın çok mutsuzum gibi böyle ruh hallerini dengesiz yansıtmayan, bir kendi bir kontrolü, gücü, iradesi olan, zaten İmparator Koç burcunun kartı, belki birazcık öncü bir enerji de olabilir bu noktada. Böyle bir enerji ya da kişilik yapısı yansıttığınız gözüküyor ilk etapta. Buraya birkaç ek kart alacağım. Bakalım sizin hangi sorumluluklar, görevler ya da misyonlar yüklendiğinizi düşünüyor insanlar. Özellikle de sosyal medya paylaşımı için dinleyenler için de bu olabilir. Ya burada bir çalışma ve çalışkanlık durumu söz konusu arkadaşlar. Yani siz sosyal medya aracılığı ile gerçekten de yaptığınız işleri paylaşıyor olabilirsiniz. Ya da hani şu anda herhangi bir eğitim, kariyer yaşantısına sahip de olmak zorunda değil. Her dinleyen tabii ki. Daha okuyan, öğrenen kişiler olabilirsiniz. Okuduklarınızı paylaşan bir kişi olabilirsiniz. Yani böyle bilgilenmeyi seven, okumayı, çalışmayı seven, bunları paylaşan kişiler olabilirsiniz. Bu alanlarda sizi sanki biraz güçlü görüyor gibi gözüküyor bu desteği seçenler. Eğer hiç bunlarla benim alakam yok diyorsanız diğer desteğe geçebilirsiniz çünkü. Evet, sizi gerçekten böyle ya bir akademisyen ya da böyle hani gerçekten çalışma hayatıyla alakalı, kitaplarla alakalı ya da böyle bir sağlık çalışanı da olabilir veya insanlara bu kanal aracılığıyla iyi gelen, yani insanlara kendisini iyi hissettirecek şeyler paylaşan bir kimse olabilirsiniz. Mesela faydalı bulduğunuz bilgileri, okuduğunuz kitaplardan faydalı bulduğunuz şeyleri paylaşan kişiler de olabilirsiniz. Ya da bunların hiçbirini yapmıyorsanız sizin paylaşımlarınız insanlara pozitif enerjili geliyor olabilir. Yani hani sizin paylaşımlarınızı gördüğünde veya dış dünyada sizi gördüklerinde sizden insanlara iyi ve şifalandırıcı bir enerji akıyor olabilir. Negatif ya da sadece bir paylaşım kirliliği gibi bir durumunuz hani söz konusu olmayabilir. Şu anda günümüzde bu çok yoğun gerçekleştiği için belki spiritüalizm ilgisi olanlar da olabilir burada aynı zamanda arkadaşlar. Yani hani siz çok basit bir şey, gündelik bir şey bile paylaşıyor olsanız bunun enerjisi insanlara iyi geliyor olabilir. Spirit bir enerji varsa burada aynı zamanda ya da bunlarla birazcık ilgileniyorsanız. Yani daha ağırlıklı olarak böyle siz zaten kendi yaşam amacınıza odaklanmış ya da kendi ilgi alanlarınıza, kendi işinize, gücünüze, artık bu durum her neyse ya da tamamen kendinize de olabilir, odaklanmış ve onu yansıtan bir kişi gibi gözüküyorsunuz. Sizden kişilere böyle bir, çevrenize böyle bir enerji yansıyor. Yani amaçsız boş bir enerjiden ziyade siz çok dediğim gibi gündelik ya da olağan bir şey yaparken bile o anda olmanız gereken yerde yapmanız gereken şeyi yapan, hayatı biraz daha gitmeniz gereken yönde yaşayan bir bireyseniz doğal olarak da böyle bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz çevrenize. Peki devam edelim bakalım çevrenize sizden nasıl bir enerji yansıyor?
Burada gerçekten sanki kendi hayatınızı, rutinlerinizi çok mu iyi götüren birisiniz? Hani böyle kendinize has güzel bir stiliniz olabilir yani. Burada illa her şeyi çok mükemmel de yapmanıza gerek yok ama hani kendi hayatınızda ne çok aceleci, ne çok böyle yavaş ya da gündelik hayatınızda işte sorumluluklarınız ya da hayat rutinleriniz neyse bunları böyle çok olması gerektiği gibi ilerleten ya da işte bu bir sosyal medya paylaşımı için izliyorsanız da bunu ne çok abartan, çok fazla aşırıya kaçan ya da çok geri planda kalan biri olabilirsiniz. Ne çok aceleci gözüküyor ne de çok yavaş gözüküyor olabilirsiniz. Yani sanki her şeyi olağan akışında gerçekleştiriyorsunuz. Olağan akışında paylaşıyorsunuz. İnsanlar sizden böyle bir enerji alıyor. Ve ilk başlarda İmparator kartında zaten söylemiştim. Sizin bir şeyleri sürdürebilir olduğunuzla alakalı bir izlenim veriyorsunuz dışarıya karşı diye. Burada da bir vazgeçme kartı gelmiş. Yani sanki yaptığınız iş, ilgilendiğiniz alan ya da bu sadece kendiniz olmak da olabilir. Yani her zaman aynı kişi olmak ya da kendi davranışlarını devam ettirmek şeklinde de bunu dinleyebilirsiniz. Bu anlamda sizi stabil buluyorlar. Yani değişken bir enerji çevrenize kesinlikle yansıtmadığınızı söyleyebilirim. Evet, sizi biraz zor vazgeçen, gerçekten de düşündüğü, inandığı, çabaladığı şeyler konusunda belki ısrarcı olan, cesur olan, hani böyle çok sıkıcı bir insan da yok burada aynı zamanda. Kendi istediği şeyler için deneme noktasına ya da girişim noktasına girebilecek olan, yeniliklere birazcık açık, çok kapalı bir insan enerjisi burada yansıtmıyorsunuz. Yani benim hayat mantalitem budur. Diğer kişilerin görüşlerine, hayatta diğer olup biten yeniliklere tamamen kapalıyım enerjisi de vermiyorsunuz aynı zamanda. Son birkaç kart alacağım bu desteği seçenler için. Bulunduğunuz alanı, bulunduğunuz konumu, durumu, koruma ve sürdürme enerjisi. Yani en baskın gerçekten yansıttığınız enerji bu ve başarılı bir enerji yansıtıyorsunuz. Yani değnek kralına değnek altılısı gelmiş burada. Zaman zaman göz önünde oluyor olabilirsiniz. Kendinizi çok gizlemiyorsunuz ama her zaman da buna odaklı bir kişi değilsiniz sanki. Eylemsel bir insansınız, güçlü, cesur bir insansınız. Yani ben bir şey çözmek istiyorsam, bir şey yapmak istiyorsam bunu kendim bireysel başlatıp kendim devam ettirebilirim. Bu konuda da gerçekten sorumluluk alan, cesaret gösteren, eyleme geçebilecek bir kişi olarak kendinizi yansıtıyorsunuz. Burada yani eylemsel anlamda da bir güçlü bir enerji çevrenize yansıttığınızı söyleyebilirim. Ama çok da herkese açık değilsiniz. Yani burada birinin, dışarıdan yabancı birinin sizin yaşantınıza girip hemen sizin rutinlerinize ya da sizin ilgilendiğiniz alanlara çok müdahil olma şansı pek yok sanki. Çünkü sizin orada koruduğunuz stabil bir düzen var veya stabil bir enerjide kendinizi o noktada tutuyor olabilirsiniz. Burada sizi sabit görüyorlar, değişmez görüyorlar diyebilirim.
Ama bunlar haricinde gayet pozitif bir enerji var burada. Hatta iyileştirici, şifalandırıcı. Burada insanlara negatif gelmeyen ya da negatif bilgi kirliliği gibi şeyler yansıtmayan, bakın zaten dinlenme ve yenilenme kartı gelmiş. Yani hem kendiniz böyle bir birey olabilirsiniz, hem de sizin paylaşımlarınız ya da sizin kendi auranız, enerjiniz insanlara da kendisini iyi hissettiriyor olabilir. Mavi desteği seçenlerin açılımları bu şekildeydi. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım burada size çevrenizden ya da sosyal medya şeklinde tabii ki dileyenler dinleyebilir. Nasıl bir enerji yansıyor? Güneş kartıyla başladık. Direkt çok pozitif bir enerji. Kılıç onlusu. Kupa üçlüsü. Enteresan oldu burası. Şimdi siz çok, özür diliyorum, neşeli olabilirsiniz gerçekten ya da arka planda üzülseniz de, bitişler yaşasanız da, bir konu sizin için ani bir şekilde ya da üzücü bir biçimde kapansa da ya da siz kapatsanız da hep mutlu paylaşımlar yapmaya devam eden ya da işte dış hayat içerisinde arkadaşlarıyla buluşmaya devam eden, dışarı çıkmaya devam eden ya da sadece komik videolar paylaşmak olabilir. Yani sizi gülümseten, gülümsetecek, mutlu edecek, bu ister bir aktivite olsun, ister paylaşımlar olsun. Oradaki enerjiyi devam ettiren bu tarz paylaşımlar yapan ya da kendi hayatında böyle olmaya çalışan ya da böyle olmayı tercih eden bir kişi gibi bir imaj yansıtıyorsunuz siz dışarıya karşı. Özellikle de burada kupa üçlüsü sosyal medyada çok böyle arkadaşlıklarınızı çok paylaşıyor olabilirsiniz. Ya da böyle insanları gülümsetecek, mutlu edecek, neşeli, eğlenceli paylaşımları çok paylaşıyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten dışarıdaki hayatınızda çok fazla arkadaşlıklar, sosyalleşme, davetler, kutlamalar, iyi zaman geçirme, mutlu olma, beraber yeme içme gibi aktiviteler çok yapıyor ve bunları paylaşıyor olabilirsiniz. Zaten ilk çıkan kartımız güneş. Yani her şekilde hayata gene iyimser bakmak, pozitif bakmak, yarınlardan yine böyle bir umutlu olma, melankolik olmayan bir enerji. Böyle bir paylaşım tarzınız olduğunu düşünüyor çevrenizdeki insanlar sizin. Evet, burada sizi üzen, olumsuz olan hayat döngülerinizle ya da yaşadığınız olaylarla ilgili oraya takılıp kalmadığınızı düşünüyor kişiler ya da çevrenizdeki insanlar sizin. Yani siz öyle olsanız bile bunu belli etmiyor olabilirsiniz. Hatta özellikle böyle zamanlarda daha mutlu, neşeli şeyler yapmaya özen gösteriyor olabilirsiniz. Hani kendinizi o noktada böyle öldüm bittim noktasına çok getirmek istemiyor olabilirsiniz açıkçası. Böyle bir imaj çiziyorsunuz. Çünkü şu an dışarıdan yansıyan enerjinize baktığımız için ya da çevreniz sizi böyle algılıyor olabilir. Ama pozitif bir enerji geliyor burada da. İkinci destede de yansıyan negatif bir enerji yok size, sizden çevrenize.
Böyle kelimelerinizi iyi kullanıyor olabilirsiniz. İnsanlarla iyi anlaşıyor olabilirsiniz. Burada gerçekten böyle özellikle sosyal medyada çok böyle neşeli paylaşımlar, ya sanatla alakalı paylaşımlar, yaratıcı paylaşımlar, güzel sözler, hani böyle paylaşıldığında insanı melankoliye sürükleyen ya da böyle ağır hayat dersleri işte paylaşan sözler, yazılar, videolar vesaire değil de daha böyle kişilere iyi gelen durumlar paylaşıyor olma ihtimaliniz var. Ya da gerçekten dışarıda arkadaşlarınızla buluşan, görüşen bir kişiyseniz onlarla bile bu tarz bir etkileşim içerisinde olabilirsiniz. Kelimelerinizi, sözlerinizi iyi kullanıyor olabilirsiniz. Kişilerle empati yapabilen bir insan olabilirsiniz. Ya da kişileri size çok konuşmasalar bile empatik anlamda duyabilen ve anlayabilen bireyler de olabilirsiniz. Yani insanlar size illa gelip o an içinde bulunduğu ruh halini, varsa bir sıkıntısını anlatmasa bile kişileri hani söylemediklerini bile hissedebilen, bu anlamda empati yapabilen ve hani hem kendinizi olumlu enerjide ya da iyimser diyeyim daha doğrusu enerjide tutup çevrenizdeki insanlara da bu anlamda farkında olmadan bir katkı sağlıyor olabilirsiniz. Evet, bu anlamda sizi güçlü görüyorlar sanki. Yani burada pozitif bir enerji var gene. Birinci destede olduğu gibi. Ama ikinci destede daha çok yaşama tutunma var. Yani böyle olumsuz bir şey yaşasam da hayata karşı küsmemeliyim. Gene iyimser enerjilerde olmalıyım. Güneş kartında olduğu gibi. Ve doğal olarak da çevrenizde de böyle hani bazı insanlar vardır ya, destek olduğunu düşünse bile hep acılarını konuşur. Ya da işte çok motivasyon paylaşımları yapan kişiler de var mesela. Ama hep hayatın sıkıntıları, acıları, sınavları, yani burada sizin yaptığınız olay insanların acıdığı ya da sizin acıdığınız ya da sıkıntı çektiğiniz yerlerden değil de daha pozitif yerlerden bir yaklaşım şekli var sanki. Hayattan böyle keyif almayı biliyor olabilirsiniz sizler ya da gerçekten bağ kuruyor olabilirsiniz insanlarla. Burada dışarıya karşı şimdi yansıttığınız imaj ve enerjide biraz maddiyat da olabilir. Altın tutan kadın enerjisiyle. Belki kupa üçlüsünde orada işte hani rahat gezebiliyor olmak, arkadaşlarla sosyal aktivite yapabiliyor olmak, hani bunlar da artık biraz maalesef ki lüks noktasına geldiği için ne yazık ki. Hani belki hayatta o anda sıkıntılı bir dönemlerde bile siz belli harcamalar yapabiliyor, belli sosyalleşmeleri gerçekleştirebiliyor ya da belli bir kılık kıyafet içerisinde kendinizi iyi hissedecek şekilde davrandığınızı gösterebiliyor olabilirsiniz. Özellikle sosyal medya olarak dinliyorsak burada hani biraz dış görünüş, maddiyat durumları da var aynı zamanda.
Çok enteresan, alıcı bir enerjiniz var gerçekten sizin. Az önce de söylemiştim ya, insanların hani söyleyemediği şeyleri bile empatik anlamda dinleyip duyabiliyorsunuz diye. Yani hani siz dışarıya nasıl bir enerji yansıtıyorsunuz dedik ama siz çevrenizdeki insanlardan çok enerji alan biri de olabilir, alıcı bir enerji de olabilirsiniz yani. Hani sadece sizin yansıtmanız değil, sosyal medyanızda ya da dış ortamlarda etkileşim kurduğunuz insanlarla onların enerjilerini de size yansıtmasına izin veren alıcı enerjide bir kişi olma ihtimaliniz var. Ve koşulsuz sevgi. Yani siz sanki şöyle tipte bir insansınız. Birçok kişi dinleyebilecek, yargılamadan, birçok insanla oturup konuşabilecek, birçok kişiyle dertleşebilecek ve onları anlayabilecek. Böyle biraz ön yargısız. Hani kendi başına gelen kötü olaylara karşı da çok fazla ön yargı geliştirmemiş, bu yüzden de iyimser kalabilen ya da kendini en azından öyle tutmaya çalışan, her zaman öyle olamasanız bile ve bunun da belki size bir koruma içgüdüsü, yani bir koruyuculuk getirdiğini düşünüyor olabilir çevrenizdeki insanlar. Hani kimseye karşı çok kötü bir niyet beslemediğiniz için bu sayede sistem tarafından biraz korunduğunuzu da düşünüyor olabilirler. Ya da sizin enerjinizin insanları koruduğunu düşünüyor olabilirler. İnsanlar sizin yanınızda kendilerini güvende hissediyor olabilirler. Anlaşıldığını hissediyor olabilirler. Burada daha çok yansıttığınız enerjide bunlar gözüküyor arkadaşlar. İkinci desteği seçenler için. Son birkaç kart daha alacağım. Bakın gene benzer bir kart geldi. Yani burada hem kendinizi olumsuzluklara karşı koruyor olabilirsiniz. Her olumsuz olayın, her olumsuz konuşan insanın sizin alanınıza girmesini engelliyor. Hatta insanlarla böyle münakaşaya bile girmiyor olabilirsiniz. Ve çevrenizdeki insanlara da ister istemez bu koruyucu enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Yani bir kişi sizinle zaman geçirdiğinde, sizin yanınızda olduğunda hani şunu biliyor ki çok olumsuz enerjilere, toksik kişilere, ilişkilere, enerjilere fazla maruz kalmayacağını, yani güvenli bir alan içerisinde olduğunu hissettiriyor olabilirsiniz o insana. Bu sosyal medya için de geçerli tabii ki ve Azize gelmiş zaten. Yani böyle sonsuz kabul edici, anlayışlı, nerede nasıl davranması gerektiğini bilen, burada gerçekten sizin enerjinizi temiz ve koruyuculuk da var tabii gene Azize'de. Ama hani burada sistem tarafından korunan, yani burada belli bir mertebede olduğu için, belki belli bir anlayışta olduğu için zaten böyle bir enerjiye doğal olarak sahip bir kişi gibi bir imajda çiziyor olma ihtimaliniz yüksek. Bu desteği için söyleyeceklerim bu şekilde. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.